Selamlar canlarım, mutlu hafta sonları dilerim. Tam enerji kartlarımı elime almıştım. Açılımı size anlata anlata giderken e, enerji kartlarımı seçmek için ilerlerken bir anda telefonum çaldı. Açmak zorunda kaldım. Telefonu açınca da video gitti. <laughs> Yarım kaldı. Tekrar size anlatarak başlayalım. Hayırlı, mutlu hafta sonları dilerim. Pazar günü video atmayacağım. Bir dinlenelim, dinlenmeye çekilelim. Pazartesi günü yine kaldığımız yerden Allah izin verirse devam edeceğiz. Umarım hafta sonunda istediğiniz, umduğunuz ne varsa, ne istiyorsanız, ne umuyorsanız, ne bekliyorsanız hepsi size mucize olarak tek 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 kapınızı çalsın. Şimdi ben bugün arkadaşlar anın enerjisiyle neden bu kadar sessizsin diye sormak istiyorum. Bu bir at nalı açılımıdır arkadaşlar. Haneler, hanelerin, her bir hanenin e, kendine ait soruları vardır. Bu soruların dışına çıkmayız. Sadece merak ettiğimiz yerin üzerine kart çekebiliriz. Ben şimdi sormak istiyorum, sen neden bu kadar çok sessizsin ey sevgili aklımdaki kişi, ki dedim, sordum, kartlarımı çektim. Kartları her zamanki gibi sizin e, gözlerinizin önünde çekmiştim ama maalesef arama gelince video gitti. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Yorum atıyorsunuz, yorumlarda bulunuyorsunuz. Ben o yorumlara tek tek e, cevap vererek sizlerle buluşmak bana ayrı bir motive oluyor. Şimdiden abone olacak ve abone olan tüm arkadaşlarıma, yorum yapan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Kalbiniz boş kalmasın diyelim. Bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaradan WhatsApp üzerinden randevu isteyebilirler. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Güzel cumartesinin enerjisiyle başlayalım. Şimdi burada güzel tütsülerimiz yanıyor, mumlarımız yanıyor. Ben açılımımı yaptım. Şimdi bu kartımı açmamıştım. Şimdi sizin için bu karttan çekelim. Şu anki güncel durumda günün, günün şu an anın enerjisiyle diyelim. Aklımdaki kişinin sana karşı olan enerjisini aslında kalben, yürekten, beyninden hangi enerjiyi hissediyor? Sana karşı akan enerjisi ne?
Aşk, sevda dedi aklındaki kişi. Göstereyim ben size. Çok tatlı bu. Aşk ve sevda dedi. Çok güzelsin, çok güzelsin. Aldık ve kabul ettik. Aklındaki kişi sana karşı şu an tamamıyla böyle aşk, sevda beklediği, derinden bir şeyleri hissettiği, belki de bir mucize olsa, iletişime geçsek ki ben bunu sende çok istiyorum dediği, seni bütün hücrelerinde hissettiği bir enerjide geldi bize. Peki bakalım bu şekilde hissediyorsun ama neden bu kadar sessizsin? Evet. Şimdi bu açacağım ilk hane bize geçmiş ve sebepleri sunar. Neler yaşandı? Şu anki duruma, sessiz olmasındaki duruma sebep ne? Evet. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar geçmiş sebeplerde öncelikle bizi karşılayan ilk olarak kupa yedilisi oldu. Ee, kupa yedilisi kişinin aslında birçok isteğini, birçok arzusunu, her şeyini böyle bir anda yapmasını isteyen, e, biraz hayallerde çok fazla yaşayan, hayalperest, hayallerini oldurmayı çok iyi bilen, e, hayallerde kalmayı, bir takım istekleri olmayı, bu istekler doğrultusunda yaşamayı çok seven birisidir. Yani hayalleri o kadar çok kurar ki e, kendi kurduğu hayallere bile kendisi şaşar kalır. Bu kişi diyor ki sen zaten benim hayalimdeydin. Sen zaten benim her zaman isteklerimdeydin dediği bir enerjide gelmiş. Ekstra olarak evet, geçmiş sebeplerimizde aramızda benim de hiç fark etmeyeceğim, yani benim de hiç fark etmeyeceğim bir anda akıl ve kalp arasındaki uyumu o kadar çok yakaladım ki. Yani ben evet seni hayallerimde besliyordum. Ben seni hayallerimde üretiyordum. Sen benim hayallerimde vardın. Sen benim aslında isteğimdin, sebebimdin. Ama zihin kartımız da burada der ki bir anda benim kendi durumumu fark etmem, bu durumun içinde bir anda bu uyumu yakalamam beni bir tuhaf etti ya. Ben ne yapacağımı bilemedim. Burada hatta Mida da ters olarak geldi. Katina kartımızın Mida karakteri de bize der ki ters anlamı her türlü durumu akıllıca idare eden birisi. Ve ben bu durumu, yani sen benim hayalimdeydin ama ben sana o an aklım ve kalbimde olan şeyleri yansıtmamak adına, seninle o barışı ileriye götürmeyi durdurmamak adına bir anda, bir anda hem de der, E, akıllı bir şekilde, çok akıllı bir şekilde durumu idare etme çabasına kaldım. Şimdi bu kupa yedilisinin üstüne alıyoruz. Ee, kartlarımızın hepsi açıldıktan sonra karşı haneleri birbiriyle destekli gidecek. Şu anki ilişkideki durum mevcut ne? Şu anki ilişkideki durum bize neyi anlatıyor? Aslında şu an e, acı çekilen her iki, yani bir kere Katina'da net. Afyon bize acı çekilen bir durumu da söyler. Kişinin bağlı bağımlı olduğu alkol, biraz daha kafa uyuşturucu, kafa yapıcı maddelere karşı da bir takım durgunluğu olduğunu, onlara bir takım meyilliği olduğunu söyler. Şu an evet bir aranıza mesafe girmiş, bir düzen değişikliği olmuş. Şu an arada bir mesafe görüyorum. Ama e, şu anki enerjide kişi, ben acı çekiyorum, onunla bir araya gelmeliyim. Bu ortam sağlanabilmeli dediği bir enerjide. Ve siz bu kişiyle aynı semtte oturabilirsiniz, aynı muhitte olabilirsiniz veya aynı durumda olabilirsiniz, aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz, birbirinizi her an görebilecek yakınlıkta olabilirsiniz. Ee, bu kişi sizi her gördüğünde de senin gerekli olduğunu, bu uzaklaşmadan dolayı acı çektiğini çok fazla anımsayan bir enerjide gelmiş. Şimdi senin kişiyle alakalı bilmediğin, bu hane bize kişiyle ilgili bilmediğin bilinçaltını, e, bilinçaltından geçenleri ve senin bilmediğin hayatındaki durumu gösterir. Bakalım bu kısım evet çok güzel oluyor. Sen diyor ki senin gözünde başarılı, konfor alanının dışına çıkmayan, ayakları yere basan, her şeyi idame ettiren biri gibiyim ben. Senin gözünde gerçekten başarılıyım. Sen böyle görüyorsun. Ama düşüncelerimi ve atılan adımlarımı sürekli olarak kontrol etmem. Devamlı bir kontrol ettirme düşüncesi. Yani kendimi kontrol altında tutabilmem, sana karşı olan duygularımı kontrol altında tutabilmem. Ben de çok yüksek hem üzüntü, hem öfke, hem de çok gözyaşı barındırıyor. Ama sen bundan habersizsin. Sen bunu bilmiyorsun. Bu kişinin bilinçaltı arkadaşlar, senin bilmediğin. Bu kısım senin bilmediğin kısımları anlatır. Senin asla bilmeyeceğin, onun hayatında olan sana karşı enerjisini anlatır. Sana karşı hem öfkeliyim, hem çok üzüntülüyüm, hem de içime içime ağlıyorum. Gözyaşı döküyorum. Bir şeyleri kontrol altında tutmak. Yani bu bilinmeyenin yarattığı endişe bende öfke yaratıyor, hem de üzüntü yaratıyor. Ama gösterdiğim, senin bilmediğin kısım, senin gördüğün veya etrafın gördüğü kısım hala bir şeyleri başarma ümidim. Sana karşı bir başarma ümidim de var. Ağırdan da olsa bir başarı elde edeceğimiz ümidim de var. Şu an ne kadar çok konfor Alanımın dışına çıkmasam da. Şu an merkez kart aslında kişinin bilinçaltına girdik ya biz burada. Buradaki kişinin bilinçaltında merkez kartla birlikte şunu öğreneceğiz. Merkez kart bu açılımı neden istediğimizi, neden yaptırmak gereğinde bulunduğumuzu, bu soruyu neden sorduğumuzu bize söylenir. Bu aç-, açılımı aslında neden yaptırmışız? Bir şeylerin dönüşmesini, değişmesini istiyoruz. Bir şeylerin yeniden doğmasını, bir şeylerin yeniden dönüşmesini, bir şeylerin artık bir anda olmasını, gururun, kibirin, e, büyüklenmenin artık geride kalmasını ve e, çok sağlam temellerle bir adım gelmesini istediğimiz için bu niyete girmiş bulunmaktayız. Şimdi dış etkenlere bakıyoruz. Hemen bakın, bilinmeyenlerin karşısında dış etkenler hanemiz var. Bu senin dışında olabilir, tamam mı? Kişinin sana karşı olan enerjisini etkileyebilecek bir dış etken olabilir. Bir kere burada tamamıyla kartlar şunu anlatıyor. Dış etkenlerden e, kişiye hani artık bir seçim yap. Bak istiyorsun, çok acı çekiyorsun. Bu acısını gören çevresi olabilir. Artık hani bir seçim yap, iyileşmen gerekiyor. Hani bu tamamlanmayı senin yaşaman gerekiyor. Artık mutlu olman gerekiyor. Bir seçim yapar mısın? Artık iyileşmen gerekiyor. Yani Ariman bize hani burada der ki aranda tutku da varsa, aranda çekim de varsa, hani derler ya git konuş abi. En kötü ihtimal yani elini tutarsın, gözüne bakarsın ama en azından mutlu olursun. Şu an iyileşmen gerekiyor senin. Hani çevresinden de arkadaş ortamından da böyle bir şey gelir. Ya artık elini mi tutmak istiyorsun, sarılmak mı istiyorsun, koklamak istiyorsun, ne istiyorsan bu kadar acı çekmek yerine, burada acı gördük değil mi? Burada öfke gördük, burada gözyaşı gördük. Bu kadar acı çekmek yerine şu konfor alanının dışına çık o zaman. Seçim yap, riskleri al, bu riske gir. İçinde hissettiğin bütün arzuları git onunla yaşa diyen bir dış etken var burada. Şimdi burada tavsiye, bu kısımda bize tavsiyeyi verir. Bu durumla alakalı olan tavsiyeleri verir. Tavsiye bize ne verirmiş? Aa, tavsiyeye bakar mısın? Uyuma bakar mısınız arkadaşlar? Tavsiye burada dermiş ki kişiye. Bunu aklınızdaki kişiye tavsiye veriyorum olarak düşünün, tamam mı? Şifalanmanız gerekecek. Sen çok beğeniyorsun. Onun aurası sana çok cazip geliyor. Ki burada da gözlemliyorsun. Bak aynı ortamdasınız veya onu görebilecek kıvamdasın. Onu her an istediğin zaman gözünün önüne alabilecek kıvamdasın.
Hani senin için çok değerli birisi. Elmas değerden bahseder. Senin için çok değerli birisi. Farkındayım. Hani ben bu açılımı senin aklındaki kişiye gerçekten karşımda olmuş açmış olsa şunu derdim. Bak, aklındaki kişi senin için çok değerli. Ve sen bunun enerjisini de çok yüksek bir şekilde zaten hissediyorsun. Olacağına da inanıyorsun. Zaten kişiye çekiliyorsun. Ya şu şifalanmayı bir denesen mi acaba? Bu enerji var sizde. Yıldız kartı bize Şubat ayının sonuna kadar verebilir arkadaşlar. Belki Şubat ayının sonuna kadar güzel bir şifalanma gelebilir. Şimdi nihai sonuç olacak olan durum. Aa, çok güzel. Çok beğendim. Şimdi burada olacak olan durumda bize şunu der arkadaşlar. Öncelikle şöyle şeyden başlayalım. Para sekizlisinden. Evet, süreciniz biraz ağırdan işleyecek. Süreç biraz ağırdan işleyecekmiş gibi duruyor. Bu süreç bu birazcık böyle ağırdan işleyecek. Belki bir takım işte e, seni yoracak hatta. Yani neden bu kadar ses gelmiyor, neden bu kadar haber yok diyebileceğin, ağırdan işleyebileceğin bir sürecin içine girebilirsin. Ama bu süreç aslında emek vereceğini, onun senin üzerinde emek vermesi gerektiğini, e, emek vermesi gerektiğini söyleyen bir yapıda geliyor. Ekstra olarak şöyle bir durum var. Kişi yetenekli olabilir. Kişi eliyle bir iş yapıyor olabilir. Elleri çok yetenekli birisi olabilir. Memur gibi. Memur diyorum, çok pardon, çok özür dilerim. Ressam gibi, berber gibi, aşçı gibi. Bunlar nedir? Elleriyle yetenek. Hani eller olmadan olmaz. Elleri çok yeteneklidir. Mesela bir kuaförün, bir berberin en önemli olayı nedir? Elleri. Elleriyle çok yetenekli birisi. Ki zaten ruh eşi benzerliğinizin de olduğunu görüyorum ben burada. Telaş etmeden seni sabırla bekliyor ve emek verecek arkadaşım senin için. Bu kurduğu hayaller var ya, bu hissettiği hayaller var ya, bu ne istiyorsa seninle alakalı bunlar için emek verecek inşallah. Dare karakteri de bize e, bir kere Dare elmasın hükümdarıdır ki burada da bakın elmas kartını almıştık, hani sen onun için çok değerlisin demiştirdik ya. Bakın onu e, elmasın hükümdarı da olası gelecekte çıkması çok güzel oldu enerji olarak. Dare burada aslında e, biraz düzenci, şüpheci, yani kılı kırk yapan birisidir. E, evlilik konusunda çok zor ikna olur. Çok zor bir ikna durumu vardır.
Ama böyle her zaman gözü senin üzerindedir. Her türlü cesur girişimin içinde güce inanman için iyimser olmanı sağlayacak bir potansiyele vardır. Şu an sadece şüpheliyim diyor. Bir takım şüphelerim var diyor. Seni gözlemliyorum ama lakin sana karşı şüphelerim var dediği bir enerjide. Ama şuradaki keder gözyaşları vardı ya abonozda. Şu abonozun keder gözyaşlarında der ki Dare'nin aşk anlamı, keder gözyaşların mutluluk gözyaşlarına dönüşüyor. Şimdi aklınızdaki kişiyi e, burada sadece bana eril enerji verdiği için tarif edeyim. E, Dare e, açık, biraz koyu kumral tenli. Ondan sonra hani teni çok koyu kumral olabilir. E, biraz böyle açık tenli olabilir. Kirli sakallı, burnu ucu hafif sivri, gözleri çekik, kaşları güzel, hafif kirli sakallı dediğim gibi alt dudağı bir tık kalın, omuzları ince, omuzları geniş, bir yetmiş beş boylarında, elmacık kemikleri belirgin, ee, güzel, eli gözü güzel bir adamdır. Peki, videomu sonlandırmadan önce şuraya bir kart çekmek istiyorum ben. Benimle iletişime geçecek misin diye soralım. Ben tuttuğumu koparırım. Sana karşı tutkularım var. Evet, iletişime geçmek çok istiyorum. Duygularımın da artık çok fazla farkındayım. Hep krallardan verdim maşallah. Şu an bir takım engellerimiz var. Bunların da farkındayım. Mücadele etmemiz gerekiyor. Bunların da farkındayım. Hemen delinin üzerine bir kart daha çekiyorum. Para altılısı, evet. Bu konuyla alakalı emek vereceğim. Yeni bir şey başlatmak adına seninle iletişime geçeceğim dediği bir enerjide. Ne yapıyoruz? Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar çok güzel, mutlu bir hafta sonu dilerim. İstediğiniz, umduğunuz ne varsa hepsi sizinle tek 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 gelsin ve size karşı e, karşınızda olsun. Bir anda kar- sevinin, bir anda mutlu olun. E, aklınızdaki kişilerden bir anda mesaj alın, bir anda karşılaşın. Size aşk dolu baksın. Sizin o yüreğinizi en güzel şekilde canlandırsın. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.